Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle sufle yapacağız. 4 yumurtanın sarısını ve akını ayırdık. İlaveten yanında pudra şekerimiz ve sütümüz var. Diğer taraftan çikolatamızı ve 2 kaşık tereyağımızı benmari usulü ocağın üzerinde eritiyoruz. Bu karışımımıza unumuzu ekliyoruz. Arkasından sütümüzü ekliyoruz. İyice karışmasını sağlıyoruz. Yumurta beyazlarımızı pudra şekerinin yarısı ve bir çimcik tuzla beraber iyice bembeyaz ak olana kadar çırpıyoruz. Geriye kalan pudra şekerimizi yumurtanın sarısıyla beraber çırpıyoruz. Sonrasında bütün malzemeleri, çırptığımız yumurta akını, beyazını hepsini karıştırıyoruz. Malzemeleri birbirine karıştırıyoruz ve tamperleme sistemiyle birbirine karışmasını sağlıyoruz. Benmari usulü erittiğimiz çikolatamızı da ekliyoruz. Yine tamperleme usulü birazcık daha karıştırıyoruz. Çok söndürmeden karıştırmaya dikkat edin. Fırın kaplarımızı yağlıyoruz. Eşit 5 parçaya bölüyoruz. 5 tane çıkıyor bundan. Biz airfryer'da yaptık bunu. 200 derece airfryer'da pişirdik ama fırında da yapabilirsiniz. Bunu fırında pişirirken altına su koymayı unutmayalım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.